Melek Kener kimdir? Ne kadar zamandır eğitim sektöründesiniz? Kısaca kendinizden söz eder misiniz?
altı yıldır bu eğitim sektörünün içerisindeydim. Daha önce özel farklı kanallardaydı çalışma hayatım. İlkokul öğrencilerimize yönelik bir çalışma sistemidir bu. Zaten öncelikle eğitim demek çocukları sevmek demektir. Eğitim demek sadece onlara akademik başarı elde etmek değil, her bakımdan yetiştirebilmektir. Çünkü biz burada doktorlar, mühendisler yetiştirmiyoruz, insan yetiştiriyoruz. Örf, adet, gelenek, inanç, empati kurma, sevgi, merhamet, bu tür duyguların olması gerektiğini düşünüyorum.
Eğitim sistemi hakkında biraz bilgilendirir misiniz bizi?
İlkokul birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar mevcutlar. Burada ödev takipleri yapılıyor. Anlamadıkları konular üzerinden konu çalışmaları yapılıyor. Önceliğimiz çocuklarımız tabii ki.
Son olarak buradan bizleri izleyen değerli izleyicilerimize, özellikle de velilerimize buradan neler aktarmak istersiniz?
Çocuklarımız mutlu, huzurlu bir şekilde burayı tercih ediyorlar. Zaten önce ben çocuklarımla görüşüyorum. Çocuğum isterse, veli de çocuğunun kararına saygı duyarak buraya teşrif ediyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ekstradan size de bize böyle bir imkan verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.